Merhaba Mustafa Hocam, hoş geldin.
Merhaba.
Bugün konumuz sıkça gelen bir soru. Hocam şu konuda ilerlemek istiyorum. Bana bir yol haritası çizebilir misin? Özellikle de tabii sana gelen soru veri bilimi alanında. Ne dersin hocam, bu konuda verebileceğimiz bir yol haritası var mıdır? Ne yapması lazım arkadaşların?
Ya bir, bir takım yol haritaları var eskiden kalma olan ama onlar eski yerlere çıkarıyorlar <laughs> gibi düşünüyorum ben. Yani bu dijital dönüşümü anlatırken karşılaştığım bir durum olmuştu buna benzer. İşte dünyanın ne kadar hızlı bir şekilde değiştiği, dönüştüğü, esnek olmak gerektiği vesaire böyle konuşuyoruz falan. O konuşmanın sonucunda bir arkadaş çok etkilendi e, ve şey dedi böyle e, istekle, iştiyakla, hocam bana ne yapmam gerektiğini söyle. Yani hani harekete geçmeyle ilgili bir iştiyak oluşmuş ama hareketi kendimiz keşfetmemiz gerektiği konusu biraz zor geçiyor nedense. Yani e, şeyde daha böyle geleceğin daha belirli olduğu zamanlarda bu oldu mu bilmiyorum. Geçmişte dünyada hiç böyle bir dönem oldu mu bana yanılsama gibi geliyor. Ama şu dönemde özellikle hani bu şu, e, olmayan bir yolun haritasından bahsediyoruz sanki. Yani e, normalde kariyerler daha stabil olsa, sabit olsa, görev tanımları her sene yeniden yazılıyor olmasa, veriyle ilgili mesela düşünecek olursak kariyerlerdeki meslek başlıkları yeniden yeniden icat edilip hani üç sene öncekiler ortadan kalkıp üç sene sonra başka başlıklar, bir üç sene sonra başka başlıklar konuşuluyor olmasa ama o zaman belki yol haritası düşünebiliriz. Ama her şey çok değişken. Neyin işe yaradığı, yaramadığı, meslekler ortadan kayboluyor, yeni meslekler ortaya çıkıyor. Var olan mesleklerin iş yapma şekilleri o kadar değişiyor ki gerekli yetkinlikler ve araç setleri falan farklı bir hale geliyor. E, o yüzden de burada kendi yol haritasını çizebilecek şekilde bir yetkinlik edinmek çok kritik gözüküyor. Ben buna alışığım çünkü yani yirmi bir yıldır, yirmi bir yılı geçti veri alanında kariyerim. Yani şöyle bir baktığım zaman iki yıl aralıklarla baktığımda yaptığım işin niteliğinde, içeriğinde, kullandığım araçlarda ciddi anlamda değişim var iki yıldan iki yıla. Ve bu sadece son iki yılda olan bir şey değil, yani yirmi bir yıldır böyle. Ve ben yirmi bir yıldır mesleğimi öğreniyorum. Yani hala tam anlamıyla öğrenmiş sayılamam. Sürekli olarak yeni bir şeyler çıkıyor, yeni yaklaşımlar oluyor, yeni gereksinimler oluyor, beklentiler değişiyor. Dolayısıyla sürekli bir yeniden keşfetmek gerekiyor. O yüzden hani bir yol haritası verirsek insanlara, bu işte şey durağan bir yol haritası olacağı için hani şey gibi düşünün. Diyelim ki bir yerdesiniz, bak buraya varman için şu yol haritasını gönderiyorum dediniz ama e, şey o bağlantı e, şey değil, hani esnek bağlantı, sizinle beraber yer değiştiren bir bağlantı olmadığı için geçmişteki artık terk ettiğiniz bir yere götürecek o yol haritası. E, o yüzden hani ben e, bir birileri tarafından aktarılmış, dayatılmış bir yol haritası olamayacağını düşünüyorum. Ve böyle yol haritası ihtiyacı şiddetle duyan arkadaşların da e, aslında kendi özelliklerini dönüştürmeyle ilgili kişisel devrimlerinin bir hayli gecikmiş durumda olduğunu ve ayaklarına bunun büyük bir bağ olduğunu düşünüyorum.
Hocam çok harika e, anlattın, aldın konuyu ama e, biraz daha sanki kafalarda karıştı. O zaman şöyle toparlasak mı? Doğru soru ne? Yani arkadaşlar anladığım kadarıyla bana bir yol haritası ver ya da işte veri bilimi için yol haritası nedir diye sormamalılar da daha başka bir şey sormalılar sanki.
Hocam işte az önce sen cevabı söyledin zaten. Doğru soru ne? Bu cevap aynı zamanda.
Evet.
Doğru soru, doğru soru ne sorusu. Yani,
<laughs>
<laughs> yani o kişi için doğru soru ne? Yani hani bu da şey, hani bir şarkı var, diyor ki e, onun yokuşları başka ya da senin yokuşların başkaydı galiba.
Evet.
Yani herkesin yokuşları da başka.
Evet.
Yani zorlanacağı yer de başka. Dolayısıyla doğru sorunun ne olduğunu kişinin kendine sorması ilk doğru soru bence. Yani mesela diyelim ki yol haritasıysa eğer, yani kişi yola çıkarken eğer, yani hareket ederken e, sabah kalkınca ne yapayım diye baktığında ilk olarak bir yol haritası e, düşüncesi beliriyorsa kafasında, o zaman bu durumda doğru soru ne diye kendi kendine sorması lazım. Hani orada da keşfe yönleniyor sanki. İhtiyacı burada aslında yol haritasındaki ihtiyacı, bulunduğum yerden ayrılmalıyım. Bulunduğum yerden başka bir yerlere doğru zenginleşmeliyim, genişlemeliyim, daraldım burada, bu ihtiyacımı karşılamıyor diyor arkadaş temelde. O zaman doğru soru ne? Yani nereye doğru gitmesi gerektiğiyle ilgili bir keşif yapması gerekiyor başlangıçta.
Bravo, bravo. Ya birisi birisine yol haritası sorduğunda, ya normalde mesela tarif sor, bir yerden bir yere gideceksin. Nereye gideceksin arkadaş? Bir, neredesin? İki. Önce bunları sabitlemek lazım. Şimdi sen nereye gideceği sabitleyebiliyor musun? Bir ona bak. Kafanda o net mi? Ben sana belki yol haritası veririm ama yani bir buradan bir başlayayım.
Hocam orada bak eski dil karıştı yine. Sabitlemek ne? Yok ki öyle bir şey.
Yani genel olarak sabitlemek yok ama şimdi bir yerden yola çıkıyorsun. Bir yöne de dönmen lazım hocam.
Yani ne yapacaksın? Sürekli etrafında mı döneceksin?
Ya işte bir şey belirlemen lazım.
Aynen.
E, Yani yörünge gibi, yani nereye doğru gidiyorsun, ne görüyorsun, ama gördüğün şey değişeceği için şey de değişecektir, hareketin de değişecektir. Mesela şunu anlamıyorum ben, üç yıllık beş yıllık plan yapıyor ya insanlar.
Hı hı.
Ya beş yıllık plan yaptın da ya hangi bakış açısıyla yaptın arkadaş? beş yıl ileriyi mi görüyorsun? Arada yaşayacağın tüm dönüşümleri, dünyanın yaşayacağı tüm dönüşümleri, mesleklerin yaşayacağı değişimleri falan, bunlar alim oldun, bunlar vahiyle mi geldi, bir şey mi oldu yani? Hani nasıl, nasıl sabitledin? Yani şey düşünün, mesela yazı tura atıyor olduğumuzu düşünelim. Yani e, işte diyelim ki yüz kere attım, yüzünde de yazı gelme olasılığı, ben bir ara bir yazımda bunu hesaplayıp yazmıştım, İnanılmaz hızlı bir şekilde düşüyor. Yani mesela yüzden bine geçtiğin zaman, binden on bine geçtiğin zaman falan o olasılık, hepsinin yazı gelme olasılığı ya da hepsinin yazı gelme olasılığı demeyelim de üç tane yazı, sonra sekiz tane tura, sonra on sekiz tane yazı, sonra kırk iki tane tura falan gelmesi gibi bir şey de olabilir bu. Herhangi bir, sadece bak yüzde elli olasılık olan sadece bir tane değişken var. Orada da yüzde elli ya yazı gelecek ya tura gelecek. Bu kadar az değişkenlik olan bir konuda bile hani belirli bir sıralamanın gelme ihtimali yok. Sıfır yani. O kadar küçük ki herhangi bir sabit sıralamanın gelmesi neredeyse sıfır. E bu sıralamalardan biri olacak. Ben ne bileyim hangisi olacak? Yani trilyonlarca, trilyarlarca sıralama var. Onlardan hangisi olacağını nereden bileyim? Sadece bu yazı turada olan tek bir değişkenin yüzde yüz, yüzde elli elli olduğu değişkenlikteki durum bu. Yani burada yüzlerce, binlerce değişken ve onların onlarca, yüzlerce durumu var. Geleceği belirleyecek olan. O zaman ben nasıl beş yıl önceden sabit bir gelecek hedefleyeceğim de o sabit geleceği gerçekleştirmek için her şeyle mücadele edeceğim? Yani deli miyim? Nasıl bir şey, böyle bir şey, imkansız bir şey, nasıl böyle bir şeyle uğraşmayı düşünebilirim? Ve şeyde de kişisel gelişimde falan da sık sık vurgulanan, odaklanan, hedeflenen bir şeydir bu. Sanki her şey durağanmış gibi. Halbuki benim yaşamla dans etmem gerekiyor. Gelişmem gerekiyor. Yani öğrendiğim şey bir hafta sonraki ben, bu, bu haftaki ben değilim. Eğer hakikaten bir gelişim süreci, bir keşif süreci hedefliyorsam, hele de başlarındaysam bir hafta sonra ben başka bir insan olacağım. Belki de o hedeflediğim çok önemli gözüken kariyer biraz deneyince yok ya neymiş bu saçma sapan, bununla mı uğraşacağım ben diye vazgeçmem gereken bir şey olabilir. Ya da biraz dönüştürmem gerekiyor olabilir. O yüzden o esneklik çok kritik bence.
Hocam sabit demeyelim. Tamam. Yani orada <laughs> ben ikna oldum.
Çünkü
<laughs> Ben zaten ikna da.
ya şu, şöyle bir örnek düşünelim. Mesela şu anda ben diyelim ki sabitlemeye çalışayım kendimi.
Şu anda ben sabitlenmiş gibi görünürken dünya ile beraber fıldır fıldır kendi çevresinde dönüyor dünya. Dünya güneşin çevresinde dönüyor. Güneş galakside bir yerlere doğru bir hareket halinde falan. Deli gibi hareket halinde. İçimdeki yani bir kayayı düşünün. Bir kaya böyle olduğu yerde duruyor gibi. Kayayı biraz ısın, ısıttığınızda, altına bir ateş yaktığınızda bir taşın, o ısınıyor ya, aslında hareketlendiği için ısınıyor. İç hareketi, moleküllerin iç hareketi arttığı için ısınıyor. Isı hissettiğimiz her şey aslında hareketi hissediyoruz, iç hareketi hissediyoruz. Dolayısıyla hareket, değişkenlik, dönüşüm falan sürekli yaşamın içinde var. Mesela hepimizde her gün, her an kanser hücreleri oluşuyor. Çünkü beden sürekli kendini yeniliyor, yeni hücreler oluşturuyor ve bunlarda bozukluklar oluşuyor ve vücut onları toparlıyor. Yani durduğumuz yerde bile anormal bir değişim dönüşümün içindeyiz ve bu yaşamın doğasında olan bir şey. O yüzden de hani böyle bir, bir durağanlık aramak, o durağanlık e, sabitlik demeyelim de e, kaotik bir stabilite diye düşünebiliriz.
Hocam şimdi çok güzel şeyler konuşuyoruz ama çocukların kafası daha da karışıyor. E, bu arada doğru, bu karışıklığı da yaratmak lazım ve oradan bir yere kendilerine çıkmaları lazım. Ona katılıyorum ama biz en azından hani hiçbir bir şey yapmasınlar. Bir şey yapmaları gerekiyor. Ne yapmalılar? Ne yapabilirler? En azından birkaç tüyo verelim.
Değişik bir şey yapsınlar, sonucunu incelesinler. Yani aslında temelde şunu yapabilirler. Yani ne hedefliyor diyelim ki? Yani hedeflediği şey bir veri bilimci olmak istiyor, yazılımcı olmak istiyor, analist olmak istiyor. Ne olmak istiyorsa bu hafta olsun. Yani diyelim ki bunu olmak için bu haftam var. Ben yazılımcı olacağım. Yazılımcı olmak istiyorum. Yazılımcı görmüyorum kendimi. Bu hafta yazılımcı olayım. Yani nasıl yani? Nasıl olabilirim bir haftada yazılımcı? Bir haftada yazılımcı olmak için yapılabilecek şu anki bildiğim şartlarda en iyi şey neyse onu yapayım, onun sonuçlarını değerlendireyim. Gelecek haftaya daha iyi bir yazılımcı olurum. Öbür haftaya daha iyi bir yazılımcı olurum. Yani ne zaman yazılımcı olmuş olacağım? Ya bir programda Hello World yazdırabildiysem ben yazılımcıyım yani. Hani çok basit bir yazılımcı olabilirim. Henüz çok çırak bir yazılımcı olabilirim. Ama bu o giysiyi bir giyindim. Hani şey gibi, çocuğun yürümeyi öğrenme şeyi gibi. Ya bir ihtiyacı var, oradan oraya bir yere gidecek, hareketlenecek. Elindeki imkanlar neyse onunla yapıyor. Zaten yapamayacağız. Yapamaya yapamaya yapmayı öğreneceğiz. O yüzden hani ya öyle olur mu, o kadarcık şeyden yazılımcı mı olur? Tabii ki olmaz. Ne yaparsan yap olmaz. Yani ama olmayan şeyle beraber olmaya doğru gideceğiz. Mesela diyelim ki Hello World yazdırmanın önemli olduğunu gördüm. Bu önemli bir aşama. Yazdıramıyorum hiçbir programda. Ya YouTube'dan ararım. En basit olarak herhangi bir yazılımda Hello World nasıl yazdırabilirim diye.
Onu bulurum, onu taklit ederim, yapmış olurum. Yani o e, böyle bir kafamızda büyük büyük kurgular oluşturmak yerine, acayip olmayan yol haritalarının peşinde dolaşmak yerine yola çıkmalıyım. Yani o gitmek istediğim yön neyse o yöne doğru bakarak adım atmalıyım. Çünkü eğer hani durduğum yerde hani bir şey görmeye çalışıyorum ufuktaki, böyle biraz yani kıpraşarak görmeye çalışıyorum falan ama bir adım bile atmıyorum. Gözükmüyor ya, bulutlar var karışık falan. Ya oraya doğru bir adım at. Ayağını suya bir sok. Yani bence en temel konu bu. Yapamamaktan korkuyor insanlar. Komik duruma düşmekten korkuyor. Yanlış yola girmekten korkuyor. E bu korktuklarının hepsi olacak. Onlar olmadan zaten doğru yere doğru gitme ihtimali yok. Dolayısıyla bir an önce e, böyle büyük risklere girmeden, küçük risklerle, o risklerin karşılıklarını da öğrenerek falan işi ilerletmek yapılacak şey bu bence. Ne gayet güzel bir yol haritası bence. Ve çok da, çok da kolay bir yol haritası. Yürümeyi nasıl öğrendiysen, yani hani şey gibi veya konuşmayı nasıl öğrendiysen, tabii kendimizi hatırlamayız. Ama bu arkadaşlar yakınlardaki bir çocuktan, hani bir yeğenlerinden, kardeşlerinden falan gördüklerinden hatırlasınlar. Nasıl yürümeyi öğreniyorsa, nasıl konuşmayı öğreniyorsa herhangi bir şeyi de öyle öğrenecek. Yani yürümek için yol haritası mı verdi birisi bize yani? Hatta yardımcı olunduğu zaman zorlaşıyor. Diyelim ki yürümesi için bir aile şey yaptı. Yürüteçle destekledi bir çocuğu. Ya ne bu yürüteç falan, ne alaka yani? Bırak çocuk kendi kendine gelişsin, öğrensin. Hani kolaylaştıran şeyler zorlaştırır. Mesela şey yapıyorlar. Destekli şeyler, böyle destekli ayakkabılar çocuklara falan. Ya çocuğun daha ayak kemeri oluşmadığı, onun stres yaşaması gerekiyor ki ayak kemeri doğru düzgün oluşsun. Ona yardım etmeye çalıştığın zaman düz taban olma ihtimalini artırmış oluyorsun. Yani o yüzden bu hani yürümeyi öğrenir gibi, konuşmayı öğrenir gibi oradaki yol haritalarıyla, keşfe dayalı yol haritalarıyla yola çıkmak gerekli.
O zaman aslında e, bizim verebileceğimiz en iyi tavsiye kendi yol haritanı bul mu oluyor?
Kendi yol haritanı yarat oluyor hocam.
Ya da ara.
Çünkü şöyledir, arada değil, yarat. Niye biliyor musun? Çünkü çünkü yol yok ki abi. Yani hani tanım değişiyor sürekli. İş tanımları değişiyor, görev tanımları değişiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bir yerde sabit bulacağı bir yol haritası yok. Öyle bir yol haritası bulduğu zaman sabit bir şey bulmuş olur ve o sabit şeye sarıldığı zaman geçmişte kalır. Mesela ben şey yapıyorum. E, diyelim ki şöyle bir hani bir, biraz tavsiye veriyormuşum aslında. Diyelim ki ben veri analisti olmak istiyorum. Diyorum ki bak, veri analisti şudur diye bir yerden şey yapma. Yani veri analisti ben sana şöyle bir şey diyeyim, bu içeriği oluşturmaya çalış değil.
Veri analiziyle ilgili iş ilanlarını, yeni çıkan eğitimleri takip et. Oralardaki içerik ve yetkinliklerde kendini geliştirmeye çalış.
Heh.
Sabit bir tanım değil.
Değil ama somu-, so-, somut bir şey söyleyebiliyoruz.
Bakın, sabit bir tanım değil.
Şimdi şu ana kadar söylediklerimiz çok soyut kalmıştı. Bu biraz daha böyle elle tutulur somut bir şey. Sabitlik kısmına katılıyorum.
Ama şöyle bir durum olabilir hocam. Belki de artık iş tanımlarıyla aramayacaklar insanlar. Ya da belki eğitim kurumları yavanlaşmaya başlayacak, artık çok içerik oluştu diye yenilemiyor olacaklar. Bu şimdilik geçerli bir yöntem. Yani bu yöntem de yine geçerliliğini kaybedebilir. Yani görece esnek bir yöntem öneriyorum ama bu yöntem de geçerliliğini kaybedebilir. E, kendi kendini idare etme alışkanlığı, kendi kendini yönetme alışkanlığı, kendi kendine liderlik etme alışkanlığı. Bu üçü birbirinden farklı. Üçünün de olması gerekli. Ben kendime liderlik etmeliyim, kendimi yönetmeliyim ve kendimi idare etmeliyim. Bunlara sahip olmayan insanlar, bir, bir durakladım söyleyeceğim şeydi ama ya boynuna tasma takmış, elinde tasmanın ucu verecek el arıyor konumunda. Yani diyor ki ben irademi satmak istiyorum, ben özgürlüğümü satmak istiyorum, ben köle olmak istiyorum. Sen iyi birine benziyorsun, al beni köle yap. Yani senin kölen olayım e, gibi bir şey olarak algılıyorum ben o durumu.
Ya da se-, senin düşüncelerinin ve birikimlerinin kölesi olayım. O felsefenin mantığın kölesi olayım.
Bir, bir şeyin kölesi olmaya yönelik, yani iradesini ortadan kaldıran, e, özgürlüğünü ortadan kaldıran, serbestliğini ortadan kaldıran bir arayış var burada.
Hı hı.
Ve bu arayış doğal bir arayış değil. Bu arayış bize bazı şeylerin da, temel olarak toplumun dikte etmiş olduğu bir arayış. Bence burada şey de çok önemli. Bireyle toplum arasında e, çok sağlam köklü bir çatışma var. Birey kendi özgürlüğü için, kendi faydası için, kendi yararı için yaşıyor. Toplum da kendi özgürlüğü, faydası ve yararı için çalışıyor. Bireyin arayışı toplumun arayışından farklılaşır. Mesela yeni ihtiyaçlar daha hızlı etkiler insanları, bireyleri ve çeşitlilik de daha çok etkiler. Ama toplum daha stabil bir yapı olmak zorunda olduğu için ve daha yavaş dönüşeceği için daha gecikmeli olarak reaksiyon verir ve her çeşitliliğe reaksiyon vermez, daha seçilmiş şeylere reaksiyon verir. Dolayısıyla toplum kendini korumak için bireyleri şekillendirmeye çalışır. Onları bireysel dürtülerine rağmen bir şeye tahammül etmeye, sabretmeye zorlar. Dönüşmesini kısıtlamaya çalışır. O yüzden de birilerine sorduğum, statükoya sorduğum, establishment, o var olan kurulma kuruluşa sorduğum zaman kendi çıkarına bir şekilde beni biçimlendiren bir cevapla karşı karşıya kalacağım.
Bu zaman zaman iyi olabilir ama dönüşümün hızlandığı, çeşitliliğin arttığı zamanlarda bireylerin çok büyük bir kısmı için e, aldatıcı cevaplar, zorlayıcı cevaplar, gereksiz sıkıntılara sokan cevaplar ve işe yaramayacak cevaplar ortaya çıkar.
Yönlendirici olacak en azından. Toplum kendine göre yönlendirecek. Hocam bunlar çok derin konular.
Evet.
Yani şimdi e, özellikle de kariyerinin başındaki <laughs> dünyası daha henüz toz ve gaz bulutu bir yerlere toparlamamış. E, arkadaşlarım bu seviyeye gelmeleri zaman alacaktır tabii ama en azından
Ya abi ama bak şöyle bir durum var bence. Ya bir bebek, bir çocuk bu, bu durumda. Yani doğal halimiz bu bizim.
ama ama bilinç seviyesinde farkında mı o durumda olduğunu? Değil. Ama oraya yaşıyor.
Mesela ergenlikte de durum bu. Mesela ergenlikte ne oluyor? Ya babam da her şeyi bilmiyormuş.
Evet,
Ya bu hocalar da falan diye bir isyan duygusu geliyor.
evet, evet.
Bu biyolojimizde var olan bir şey. Yani olmayan bir şeyden, acayip bir şeyden bahsetmiyorum. Biraz arkadaşlar kendi doğalarına dönüp baktıkları zaman bunu hissedecekler zaten. O isyan duygusu, toplumun törpülemeye çalıştığı o isyan duygusu rehberimiz olan şey aslında o. Yani bu, ya bunlar ne, bu mevcut durum ne ya, ben buna razı olmak zorunda mıyım diye kendisiyle ilgili bir şey arama dürtüsü var ya, o isyan duygusu. Rehber o isyan duygusu işte.
İsyan etsinler diyorsun yani.
Ki öncelikle kendi iç isyanlarını yapsınlar. Yani böyle şey gibi düşün, kürek mahkumları vardır ya eski forsalar.
Hı hı.
İşte başlarında şey olur, bir tam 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 davul çalan birisi olur. Biri de böyle elinde kırbaç, hani temposu düşeni kırbaçlar. Ya toplum bizi o şekilde şekillendirmiş ki hepimizin kafasında bir tane tamtamcı, bir tane de kırbaçlı var. Kendi kendimize işkence edip duruyoruz. Ya şu tamtamcının tamtamını elinden alalım. Kırbaçlının elinden kırbacı alalım. Yani kendi iç dünyamızda bileklerimizdeki zincirler kendi zihinsel zincirlerimiz. O zincirleri bir çıkarıp o gerçek içimizdeki dışarıdan gelmesine gerek yok. Kendi iç sesimizle, o isyanımızın sesiyle önce kendi kendimize isyan etmemiz, o kalıplarımızı bir kenara bırakmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman her şey çok daha rahat görünür olacak.
Hocam çok güzel <laughs> ama ben sana söyleyeyim, bu soruları soran arkadaşlar şu durumdalar. Ben mezun oldu bir sene oldu, iki sene oldu. Hala para kazanamıyorum. Hala annem babamın eline bakıyorum. Bu söylediklerin çok güzel de bunlar bana nasıl para kazandıracak?
E o zaman şu, bu hafta nasıl para kazanabilirim?
Bir yandan buna baksın. Bir yandan da e, hedeflediği meslek neyse bu hafta o nasıl olabilirim diye baksın. Bunları kesiştirebiliyorsa güzel, o zaman kesiştirsin. Mesela diyelim ki bir işle ilgili, yani bu tür bir işle ilgili üç kuruş ödeyen bir şey buldu. Başlasın oraya mesela ama şeyi vermeden. Bak, kritik nokta, tasmayı vermeden yaparsa eğer sorun yok. Ama tasmayı vererek bu dediğimi yaparsa ömür boyu üç kuruşa çalışan, kendini hiç geliştirmeyen bir insan haline gelir. Kritik nokta orada. Yani her hafta bunun yeni versiyonunu yaratarak. Mesela hakikaten para kazanmam o kadar gerekli mi? Mesela ailesiyle falan konuştuğu zaman belki de görecek ki ya para kazanma baskısı çok gereksiz bir baskı. Mesela her dinleyicimiz için bu farklıdır. Kimisi çok yüksek bir para kazanma baskısına sahiptir aslında ve bunu çözmezse eğer o hedeflediği meslek falan tamamen hikaye olacaktır. Borca batacak, şu olacak, bu olacak. Belki hani hırsızlık yapmak zorunda kalacak falan o çöz, bir an önce çözmesi. Ama kimisi için de hiç önemli olmayabilir para baskısı. Belki de mesleğini icra edebilecek şekilde bir şeyler için üstüne para vererek falan bile bir şeyler yapabileceği bir ortamı olabilir. Bu kişiden kişiye değişen bir durum. O yüzden tavsiyeler zehirlidir. Ben eğer sabit bir tavsiye verirsem, bu sabit tavsiye insanların yüzde doksan dokuzunun işine yarayacak bir şekilde güzel bir şey olursa, ki yoktur yani böyle herkesin yüzde doksan dokuzunun işine yarayacak bir şey. O yüzde doksan dokuzun dışında kalan kişi dinlediğinde onu öldürmüş olurum ben. Yani bin kişi bunu dinlese, bin kişi de işte on kişi diğer dokuz yüz doksanına çok iyi gelecek bir şeyle sayemde zehirlenmiş, ölmüş olabilir. Hani penisilin bir sürü hayat kurtardı ama yani alerjisi olan bir sürü insanı da dikkat edilmediği zaman öldürdü. Reçete aramayı bırakmamız lazım. Çünkü tavsiyeler zehirli. O tavsiye benim durumuma uyumluysa anlamlı. Ama diyelim ki o yüzde bir değil de yüzde otuz üçse eğer, her üç kişiden ikisine çok iyi geliyor, birini öldürüyorsa eğer, ya o filtreden bir şekilde geçirmem gerekiyor.
Herkes kendi sorumluluğunu alsın. Temel konu aslında burası.
Evet.
Herkes kendi hayatının, kariyerinin, yapacaklarının, işinin, mesleğinin, tercihinin bir sorumluluğunu alması lazım. Sanki buradan başlıyor gibi hissettim.
Bunu aldığı anda zaten işler yürümeye başlayacak.
Evet. Yine arasın tavsiye ama değerlendirsin, bütün sorumluluğunu alsın.
Yani
Bir sürü insandan alsın, sağına soluna baksın, geleceğe baksın. Yollar yeniden inşa ediliyorlar. Yoklar. Bazıları var, yıkılıyorlar. Ee, gideceğin yön değişiyor. Bunların hepsi çok çok aslında belirgin artık. Yani eskisi gibi değil. Dediğin gibi eskiden bir illüzyon vardı. Ama hani öyle tek bir sihirli cevap yok. Al arkadaş şu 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 başlıklara çalış. altı ay sonra iş bulamazsan bana gel gibi bir şey bekliyor herkes. Öyle bir şey yok.
hocam büyük bir fırsat aralığı var şu an.
İllüzyonlar, global illüzyonlar büyük ölçüde yıkıldı. O yüzden de kendi kişisel devrimini yapmak için avantajlı bir ortam var. Yani şu anki haliyle hareket eden gençler normalde olamayacakları iyi noktalara, büyük zenginliklere, maddi manevi büyük zenginliklere erişme şansları artmış durumda. Ama ellerini çabuk tutmalılar çünkü bir müddet sonra yeni illüzyonlar yaratılmış olacak ve kölelikten kurtulmak yine zorlaşacak. Şu anda kölelikten kurtulmak daha kolay durumda. Bundan yararlanmalarını şiddetle tavsiye ederim.
Hocam noktayı koydum bu cümlende zaten. Çok güzel bir cümle oldu. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.
Teşekkürler.